Evet sevgili gençler. Trigonometrinin trigonometrinin e, ikinci kısmının sorularını çözmeye başlıyoruz. Burada arkadaş neler vermiş, nelere benzemez. Sanırsam şurada eksi. Şimdi böyle özdeşlik tarzı sorular ya da sadeleşme ya da kısa e, kısaltılmış hali falan gibi sorulduğunda ben e, kalabalık etmesin diye önce şunlara bakıyorum. Şu açılar, açılar x, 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 x aynı yani, tamam mı? Onun aynı olduğunu gördüğümde sinüs x yerine s, e, kosinüs x yerine de c yazıyorum. Yani s bölü bir artı c artı s bölü bir eksi c diye yazdım. Bunların paydalarını eşitledim ilkokuldaki gibi. Ondan sonra yazdım oraya s eksi S C artı s artı S C bölü iki kare farkı özdeşliğinden bir eksi s kare oldu orası. Şey, özür dilerim, bir eksi c kare oldu. Ondan sonra S C'ler birbirini götürdü. iki S bölü. Şimdi bir eksi c kare yerine s kare yazabiliyorum. Onlar da gitti. iki bölü s kaldı. Düzenliyorum onu da. iki bölü s eşittir. Ee, iki bölü sinüs x olarak yazıldı arkadaşlar. Hemen geçildi. Geldik buraya. Dedik ya biz bunlarda e, üçgenlerin böyle düzgün, efendi uslu kenarlarını böyle gayet güzel hesaplayabildiğim üçgenlere açıyı taşıyorum. Tamam, şu açıyı bir taşıyayım önce. Heh, sonra da sorumu okudum. Ne diyor? Sinüs alfa çarpı kosinüs alfanın değeri. E say bir, iki, üç, dört, dört. bir, iki, üç, dört, beş, beş. dört kere dört on altı, beş kere beş yirmi beş, kırk bir oldu. Kök kırk bir. Bu arkadaş benden sinüs alfa çarpı kosinüs alfayı istiyor. O zaman sinüs alfa yerine dört bölü kök kırk bir yazıyorum. Kosinüs alfa yerine beş bölü beş bölü kök kırk bir yazıyorum. dört kere beş yirmi. yirmi bölü kırk bir olarak bulundu. Ösel olay bitmiştir. Ondan sonra geldim buna. Tanjant x. Bu şartlara uygun bir adet üçgen çizilir. Üçgen pembeleşinceye kadar şöyle bir, evet. Ne yaptık? X açısını yazdık. Buraya üç A dedik arkadaşlar. Buraya bir şey demedik. Daha şimdi şuraya bir de bir dedik. Şimdi buraya ne desek acaba? Bir ne diyelim bakalım. Efendime söyleyeyim üç A bölü N eşittir A bölü iki. Yani sinüsün değerinden doğru bir yaptım. A'la birbirini götürdü. N eşittir altı oldu. N gördüğünüz yere altı yazınca ne oluyormuş? Yazdık. Ondan sonra neyi soruyormuş? Kosinüs altı. Ha, o zaman uğraşmaya gerek yok. A'yı falan bulacağım diye. O zaman e, kosinüs x eşittir. Komşu dik kenar bölü hipotenüsten bir bölü altı olarak bulduk. Geçtik gitti. Buraya geldim. Dört tane özdeş. Özdeş demek her bir şeysi birbirinin aynısının tıpkısı demek gençler. Şimdi özdeş diyorsa o zaman kısa kenarı bunun kısa kenarı onun kısa kenarının aynı. Onun uzun kenarı öbürünün uzun kenarının aynı falan diyoruz değil mi?
Ben şimdi neyse trigonometrik oran soruyor. Oran sorduğuna göre ben hiç harf marf yazmama gerek yok. Direkt sayı. bir diyorum, bir diyorum, bir diyorum, bir diyorum. Uzun kenar üç, kısa kenar bir. Uzun kenara iki kaldı. Burasında üç oldu. Burası da bir oldu. Ee, bura bir, burası dört, burası da hesaplasa iki kök beş oluyor. Bu arkadaş benden ne istiyormuş? Ha, tanjant alfa istiyormuş. Tanjant alfa karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan bir bölü iki olarak buldum, geçtim. Geldim buna, içler dışlar yapıyorum gençler. İçler dışlar yaptığım zaman yine aynısı gibi. Bak hemen üç uzatmadan S artı C eşittir dört S eksi dört C diye yazdım. Şimdi dört C'yi karşıya gönderdim. beş C oldu. üç S oldu. Tanjant x dediği şey, bu adam benden tanjant x istiyorsa onun ben sinüs x bölü kosinüs x olduğunu biliyorum. Ondan sonra o zaman kosinüs yani sinüs bölü kosinüs yani S bölü C lazım. O zaman C'yi S'nin dibine gönderiyorum. Bunu da buraya gönderiyorum. beş bölü üç eşittir S bölü C, yani kısaca tanjant x'in değerini bulmuş oluyorum ve işaretleyip kaçıyorum hemen oradan. Şimdi bu bizim ip cambazı. İp cambazı ne yapıyormuş? E, trigonometrinin ip cambazı. Demek ki adam modern ip cambazı. Okudum. Bu yere yükseklik iki metre, iki buçuk metreymiş. Şuna şöyle de bir tane paralellemesine çizgi çizdim. Ecik şöyle aşağıdan çizeyim, şöyle çizgi güzel olsun. Heh. Buraya iki buçuk metreymiş, iki buçuk. Bu da iki buçuk. Buraya kaldı iki buçuk. Şimdi bana bu uzunluğu soruyu, buna da yedi buçuk eksi x diyorum. yedi buçuk eksi x diyorum. Ondan sonra kosinüsü vermiş zaten beş bölü on iki. O zaman diyorsunuz ki hocam bak iki buçuk bölü yedi buçuk eşittir beş bölü şey yedi buçuk değil. yedi buçuk eksi x'e. yedi buçuk eksi x'e eşittir beş bölü on iki. Bu bunun yarısıysa bu da bunun yarısı olsun. Yani o zaman yedi buçuk eksi x eşittir altı olsun. X eşittir bir buçuk metre oluyor. bir buçuk metrelik yolu kalmış. Hadi düşmeden git bakalım diyoruz. Geldik buna. Bunda ne var? Ee, sinüs alfa değerini soruyor. Alfanın benim dik üçgende eksiklerimi onları tamamlayayım. Nereden tamamlayacağım? Hemen Öklit bağıntısı. Kök altının karesi eşittir. Şunu A dersem ben. A çarpı A artı bir. Kök altının karesi altı diyor. A çarpı A artı birden. Arkadaşlar açıp da böyle şey çarpanlara falan ayırarak bulabiliriz. Emme. Ya bir bakın ya altı, iki kere üç işte. Buna iki dersem buna da üç dersem oluyor. Demek ki A yerine iki yazdığım mıydı? Mesele çözüldü. E şimdi buranın iki olduğu yerde üç, dört, beş üçgeni oldu. Bana sin alfayı soruyor. Sin alfada karşı dik kenar bölü hipotenüsten üç bölü beş diye yazıp geçtik. Geldik buna. Tanjant alfa t, tanjant teta diyor. Bak.
Vermiş de vermiş. Neyse ben yine yazıyorum şimdi. Kosinüs teta. Şimdi bak e, Pisagor bağıntısını yazıyorum. iki çarpı cos teta'nın parantez karesi eşittir. Sin kare teta artı üç. Kök üçün karesi. Cos kare teta yerine dört çarpı cos kare teta yaptım. Eşittir. Sin kare teta yerine de bir eksi cos kare teta yapayım. Şimdi bilmediklerim var. Artı üç olsun. Bunu karşıya gönderdim. beş çarpı cos kare teta oldu. Eşittir. bir üç daha dört oldu. Hatta cos kare teta eşittir dört bölü beş oldu. Hatta cos teta eşittir. Cos teta eşittir iki bölü kök beş oldu. Yetiversin gayrı. Hemen teta'yı bildim. Açıyı bildim. Bir kere müselles ikame ediyorum. Dedem öyle derdi benim. Ondan sonra neydi müselles? Üçgen demek arkadaşlar. Efendime söyleyeyim. Teta'yı yaptım. Kök beş burası. iki burası. Pisagor bağıntısını oynadım. bir oldu. Beni tanjant teta'yı soruyor. bir bölü iki diye yazıp geçip gidiyorum arkadaşlar. Geldim buna. A E eşittir D E olduğuna göre diyor. Uzunluğunu bulun diyor. Neyi vermiş? Paralel vermiş. Paralel olması hem iyi hem kötü işte. Yani ne yapacağız? Ee, bu soruyu çözmek için şöyle kara kara düşünüyoruz. Ecuk kara düşünmekte yarar var. Burası şimdi teta dedim. Buraya da yüz seksen eksi teta dedim. Paraleller ya o bakımdan. Ondan sonra şimdi e, burasında x, burası da x. Ana iki tane üçgen var. İkisi de e, tetalar var. Ama biri yüz seksen eksi teta olsun. Onda bir hal çare düşünürüz. Şöyle diyeceğiz biz şimdi. Kosinüs yüz seksen eksi teta yerine kosinüs yüz seksen eksi teta yerine eksi kos teta yazabilirsiniz diyoruz. Tamam mı? Eksi kos teta. E yazalım o vakit. Hemen ne yapalım yazıp da? İki tane kosinüs teoremi yapıyorum gençler. Tamam mı? Hazır şurada boş yerim var. Onu değerlendireceğim ben. Şimdi soldaki üçgene göre x'in karesi eşittir. birin karesi artı ikinin karesi eksi iki çarpı bir çarpı iki çarpı kos yüz seksen eksi teta yerine eksi kos teta yazıyorum. Peşin peşin yazayım. Eksi kos teta. Öteki üçgene göre yapayım. X kare eşittir birin karesi artı üçün karesi eksi iki çarpı bir çarpı üç çarpı kos teta normal yazdım. Siz diyorsunuz ki hocam onların ikisi de x kareye eşit olduğuna göre o zaman ikisi de birbirine eşittirler. ikinin karesi dört, beş. beş eksi hatta artı dört çarpı kos teta eşittir. Ondan sonra on eksi on eksi altı kos teta oldu. Siz şimdi onu şuraya şunu buraya attınız. on çarpı kos teta on çarpı kos teta eşittir. beş oldu. Buradan da kos teta eşittir bir bölü iki. Kos teta eşittir bir bölü iki. Artık istediğim de yerine yazabilirim. Alttakini yazıvereyim. Hazır. X kare eşittir on eksi iki çarpı bir çarpı üç çarpı bir bölü iki. İkiler birbirini götürdü. X kare eşittir yedi oldu. X eşittir kök yedi oldu. Güzel bir kosinüs teoremi sorusuymuş arkadaşlar.
Geldiniz buna. Şimdi H C B H'nin dört katıymış. E, güzel. Sinüs alfayı soruyormuş. iki kere güzel. Buraya bir yazıyorum. Buraya dört. Hocam K falan ne gerek var K'ya? Nasıl trigonometrik oran? Adı üstünde sayılarla meseleyi kısa yoldan halledebilirim. Hemen Öklit bağıntısıyla h kare eşittir P çarpı K'dan e, h kare eşittir bir çarpı dört diyorum. Buradan h eşittir iki oldu. Bildim. Buranın iki olduğunu biliyorum. Sonra Pisagor bağıntısından burasını kök beş buluyorum. Sinüs alfa. Sinüs alfa eşittir kök beş, iki kök beş olacak. E, dört bölü iki kök beş. Sadeleştirdim. iki bölü kök beş. iki bölü kök beş. Onu da eşnekle çarptım. iki kök beş bölü beş olarak buldum. Çünkü şıklarda eşnekle çarpmış halini sormuşlar. Geldim buna. E bu soru bizim kosinüs teoreminin klasiklerindendir arkadaşlar. yediden başlayarak yola çıkıp alfanın kosinüsünü bulmak. Belki açısını bile bulabiliriz. Evet, açısını bulmamızı istiyormuş. yedinin karesi eşittir üçün karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı üç çarpı beş çarpı cos alfa dedim. yedi kere yedi kırk dokuz eşittir. üç kere üç dokuz, beş kere beş yirmi beş, otuz dört. Eksi altı kere beş otuz çarpı cos alfa oldu. otuz dördü karşıya gönderdim. Eksi on, otuz çarpı bak şimdi on beş eşittir. Eksi otuz çarpı cos alfa oldu. Sonra her tarafı eksi otuza böldüm. bir bölü iki oldu. Hem de eksi bir bölü iki oldu işte cos alfa. Hmm, düşünüyorum şimdi eksi bir bölü iki. Normalde bir bölü iki olaydı altmış yedi. Eksi bir bölü iki olduğu zaman yüz sekseni tamamlayınca oluyor demek ki ne? Alfa eşittir yüz yirmi derece diye yazacağım. Bakacağım yüz yirmi de var, altmış da var. Gördün mü? Tuzağı da kurmuşlar yani. Geldik bu soruya. Gençler bu soruyu çözmek için aslında onun pratiği en kolayı alanlarla çözebiliriz. Tabii biz alan, yani üçgende alan kısmını bilmiyoruz. Bu bizden trigonometrik şey kosinüs teoremiyle çözmemizi istiyor. Hadi kos şey sinüs teoremi pardon diyor. Buraya mesela buraya e, teta yazdım. Şuraya yüz seksen eksi teta yazdım, tamam mı? yüz seksen eksi teta. Sizin şunu bilmenizi istiyorum buradan. Sinüs teta ile sinüs yüz seksen eksi teta bunlar birbirine eşittir, tamam mı? Sinüs teta ile sinüs yüz seksen eksi teta birbirine eşittir. Şimdi bunlar da A A diyelim. Tamam mı? A A diyelim. İkisi de A. İki tane sinüs teoremi yazıyorum. Birinde bak A bölü sin kırk beş. A bölü sin kırk beş eşittir iki kök iki bölü sin teta. Tamam mı? Sin teta. İçler dışlar yaparsam A çarpı sin teta eşittir. A çarpı sin teta eşittir. Sin kırk beş çarpı sin kırk beş çarpı iki kök iki buldum. Öteki üçgene geçtim. Orada da yine A bölü sin alfa A bölü sin alfa eşittir. Burada da dört bölü sin yüz seksen eksi teta diye çıkıyor. Ama ben şimdi yüz seksen eksi teta yerine şunu yazdım. Yani şunu yazdığımı varsayıyorum. İçler dışlar yaptığım zaman A çarpı sin teta, nasıl sin teta'ya eşit demiştik ya. dört çarpı sin alfa oldu. Siz dediniz ki hocam dediniz bak burada da A çarpı sin alfa şey sin teta var. Burada da A çarpı sin teta var. O vakit bu ikisi birbirine eşit olmalı. E olsunlar o zaman. Ha sin kırk beş yerine de değerini biliyor muyum? Onu yazayım.
Kök iki bölü iki çarpı iki kök iki eşittir dört çarpı sin alfa oldu. Kök ikiler kök ikiler bir araya geldiler. Aşağıdaki ikiyi götürdüler. iki eşittir dört çarpı sin alfa oldu. Oradan sin alfa eşittir iki bölü dört oldu. Tamam. Şıklarda var mı iki bölü dört? Yoktur muhtemelen ha. Hı, yokmuş. Neyse onun yerine bir bölü iki işaretleyek. Geldik buna. Geldik bizim elektrikçi ustası. Ne etmiş bu elektrikçi ustası? Direğe dayamış oraya. Ondan sonra merdiven kaymış. Tam düşüyormuşmuş. Kablodan tutulmuş. Kablo cıplakmış. Cozur cozur. Ondan sonra e, işte öyle yani. Dikkat etmek lazım. Güvenlik önlemlerini almak lazım arkadaşlar. Elektrik ustası direkteki lambaları değiştirmek için şekil birdeki H birim uzunluğundaki merdiven, merdiven uzunluğu H. Üst tarafını A noktasına getirmiş ve merdiven alt tarafını zemindeki B noktasına temas ettirmiştir. Tamam. Merdiven çıktığında merdiven kayarak A noktası D birim aşağıya gelmiş. Yani şuradan şöyle. Yani geldiğinde şöyle bir şekil oluşmuş. Yani bizim merdiven buraya kadar kaymış. Hatta onu kırmızıyla çizelim şöyle. Fark anlaşılsın. Merdiven buraya gelmiş. Burası A üssü olmuş. A üssü. Merdiven aynı merdiven. Açımız Y. Yolun şu aradaki mesafe D mesafesi. Tamam mı? Evet. Ondan sonra D kadar aşağı kaymış. E direkt zemine dik M A H B C doksan derece ve bir tane de Y derece ise D diyor nedir diye soruyor D. Şimdi D nedir? Normal şartlarda ilk baştaki uzunluğumuz şöyle. İlk baştaki uzunluğumuzu şey dersek e, sinüs x. Bak şimdi sinüs x eşittir. Mesela hepsinde ben bunun A diyorum. Sinüs x eşittir A bölü H. Ondan sonra buraya da B diyorum. E, orada da sinüs y eşittir. Sinüs y eşittir. O da B bölü H oldu. Tamam. Karşı dik kenar bölü hipotenüsten B bölü H. Bu arkadaşım benden istediği e, A eksi B. Yani D eşittir. D eşittir A eksi B. İçler dışlar yaparsam ondan sonra A eşittir H çarpı sinüs x. B eşittir H çarpı sin y. Ondan sonra A'dan B'yi çıkarırsam H parantezini alırım. Sinüs x eksi sin y bulurum. Bu arkadaşım da benden istediği şey H parantezinde sinüs x eksi sinüs y olup E şıkkını işaretledin, geçtin gittin diyor. Şimdi A B doğrusu on birimmiş. Tanjant y dört bölü üçmüş. Tanjant x de üç bölü dörtmüş. Buna göre diyor D bir ile D üçün arasında uzaklık da on yedi birim diyor. D bir ile D üçün arasında uzaklık on yedi birim. Hele bir yol şu tanjant y'yi kullanarak bir karşıyı bir halledelim. Şimdi tanjant y'yi kullanmazdan evvel şuraya bir tane kendim bir tane üçgen çiziyorum, tamam mı? Çaktırmadan. Tanjant y neymiş? Karşı bölü komşu dört bölü üç. Tabii k demem lazım çünkü on var orada. Ondan sonra dört K üç K oluyorsa beş K da bu oluyor. O vakit diyorsunuz ki siz hocam o zaman beş K'nın on olduğu yerde dört K'nın da sekiz olması lazım. Olsun ya sekiz. Tabii niye olmayacakmış değil mi?
Bunun uzunluğu boydan boyu on sekizmiş zaten. Şey on yediymiş. sekizi oradaysa aşağıya kaldım sana dokuz. Tamam. Şimdi tanjant x de üç bölü dörtmüş. O zaman buraya da biz mesela B dersek tanjant x eşittir üç bölü dört eşittir dokuz bölü B'den. Bu da B eşittir on iki oluyor. Tamam, bu da on iki. Sonra bizim özel üçgenimiz var. dokuz, on iki, on beş üçgeni. B C uzunluğunu soruyorlarmış. Onu da on beşmiş. Buluverdik bak iki dakikada. Şimdi Yusuf ağır yükleri çekilmek için elindeki ipin bir ucunu zeminde hareket eden taşın K noktasına bağlıyor. Tamam. Zemindeki A B çubuğunun zemindeki A B çubuğunun B noktasındaki halkadan geçirerek ipi çekmektedir. Şekildeki tanjant dört bölü üç, şekildeki tanjant Y'de on iki bölü beş. Bizim şeyde bir e, uzun, uzunluk yok yani. Yusuf ipi iki metre çekerse taş A noktasına kaç metre yaklaşır? Hmm. Şimdi Yusuf iple ilgili bir şeyler bildiğim benim yok da. Ne var? Bildiğim bir x'ten tanjant y var işte. Efendime söyleyeyim. Demek ki iki metre çekince mi B noktasına gelmiş? Hele bir yol bakalım. Şu uzunluk dört bölü üç. Tanjant yedi on iki. Hem dördün hem on iki. Şuraya ben on iki, on iki A diyeyim o zaman. on iki A diyeyim. Şuraya da ee, dokuz A diyeyim. Tamam mı? dokuz A. Ondan sonra ikinci aşamada arkadaş ipi çekmiş ya. Buraya on iki A almış. Burası da beş A almış şimdi. on iki A beş A. Ondan sonra şimdi e, demek ki ne bu arkadaş ipi ne yapmış? İpi çekmektedir. Birdeki şekil ikide tanjant diye. Demek ki Yusuf iki, ipi iki metre çekmiş. iki metre çekmiş. Buraya denk getirmiş. Tamam mı? iki metre çekince kaç A'dan? dört A'dan dokuz A'dan beş A'ya gelmiş. Tamam. Şekil bir tanjant, şekil iki tanjant diye vermiş. iki, iki metre çekerse. Yusuf ipi, ipi iki metre çekerse bunun iki metre kısalması lazım. Yani buraya yaklaşması lazım. E dokuz on iki on beş A beş on iki on üç A. İp iki birim kısaldı. O zaman e, iki A eşittir iki, A eşittir bir. dokuz A'dan beş A'ya ne kadar kısalmış oluyor? dört A kısalmış oluyor. Kısalmış oluyor. O da dört A eşittir. Ne oldu? dört oldu. Bu kadar. Anlaşıldı mı? Bakın şimdi bizim ipimiz dokuz on iki on beş A'ydı. Ee, bu ilk duruşları. Bu da on üç A. Demek ki iki birim çekince daha doğrusu iki A iki birim çekmiş. Yani A'yı oradan hemen bulmuş olduk.
Geldik buna. Bu bizim e, bildiğimiz sıradan bir özdeşlik arkadaşlar. Kare alınız. Kare alınız. Bildiğiniz ama tam kare. Birincinin karesi. Artı birinci ile ikincinin iki katı artı ikincinin karesi. Eşittir bir bölü on altıyı yazdım. S kare artı C karenin bir olduğunu biliyorsunuz. bir artı iki S C eşittir bir bölü on altı. biri karşıya attım gençler. iki S C eşittir eksi on beş bölü on altı oldu. Hatta ikiyi de bölü olarak gönderdim. E, S C, şuraya C'mizi unutmayalım da şimdi ele güne karşı. Evet, S C eşittir. S C eşittir eksi on beş bölü otuz iki. Yani ikiyi de karşıya bölü olarak gönderdim. Cevabım bu oldu. Geldiniz buna birim çember. Birim çemberde B O A açısı x'miş. Buna göre B C aşağıdan hangisine eşittir diye sormuş. Arkadaşlar çemberde, tabii çemberde bilmediğimiz şeyler var mı? Aslında çok da bir şey bilmediğimiz yok be ya. Yani neyi biliyoruz? Şuranın x olduğunu biliyoruz ama şöyle yarıçaplarla ikizkenar üçgenleri yapabildiğimizi biliyoruz. Tamam mı? Yarıçaplarla ikizkenar üçgenleri yapabiliyoruz. O zaman buna x olduğu yerde şuraya x diyorum ben. İki iç açının toplamı kendi komşu olmayan dış açı eşit iki x. Birim çember konuşurken bunun karşısındaki uzunluğuna ben a dersem e, sinüs iki x eşittir sinüs iki x eşittir a bölü bir. Yani a bölü bir. Dolayısıyla a eşittir sinüs iki x oluyor. E bu arkadaş benden B C uzunluğunu soruyor. O da iki a. iki a eşittir iki çarpı sinüs iki x diyeceğim. Bulup da işaretleyeceğim şimdi. iki çarpı sinüs iki x. Buldum ve de işaretledim. Geldim altıncı soruya. Evet. B C aşağıdaki hangisine eşittir? Arkadaşlar trigonometrik e, ifadelerin birim çember üzerindeki gösterimlerinde. Bunlar önemli soru tarzlarıdır. Aklınızda bulunsun. Şuraya mesela P noktası dersem. Bakın gençler, P noktasının apsisi kosinüs x'tir. Apsisi kosinüs x. Ordinatı sinüs x'tir. Tamam mı? Ondan sonra B noktasının apsisi, B noktasının zaten apsisi de ordinatı bire birdir. Unutmayın orasını. Şey B noktası. Ondan sonra C noktasının apsisi, apsisi kosinüs x, şey kotanjant x'tir. Apsisi kotanjant x'tir. Ordinatı birdir. Bana neyi soruyor arkadaş? B'yi. Şimdi bu ordinat kotanjant x'tir. Şurası kotanjant x, arada da bir var. B C arasındaki mesafe ne oluyor? E, kotanjant x'ten biri çıkarırsam B C arasındaki uzunluğu bulmam için ne olacak o zaman? Kotanjant x eksi bir diye bulacağım. Bazı soru tiplerinde bunlar yine sık sık karşımıza çıkacak gençler. Yedinci soruya geldik. Yusuf bir şekil birdeki gibi eşkenar üçgen şeklinde çevresi on beş birim olan mavi ve dokuz birim olan turuncu kartonları varmış. İyi. Bu kartonları şekil ikideki gibi tamamının görüleceği şekilde yerleştiriyor. Güzel.
Ondan sonra çevresi on beş ve dokuz. Dikkat edin. Çevresi on beş. O zaman bunun bir kenarı beş, bunun da bir kenarı üç oluyor. O zaman burası beş, burası üç oluyor. Şimdi bunları birleştirdiğimde bir tane şekil olmuş. K L uzun. He, boydan boya. E hocam bu hiç de zor bir soru değil aslında. Şurası altmış altmış yüz yirmi derece oluyor. Ben bunu kosinüs teoremiyle bulmamı istiyor. Şimdi madem hani trigonometri konumuz, o yüzden kosinüs teoremi. Biz bunu özel üçgenlerle falan çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. X'in karesi eşittir beşin karesi artı üçün karesi eksi iki çarpı beş çarpı üç çarpı e, cos yüz yirmi diye yazdım. Tamam mı? Şimdi x kare zaten x kare. Ona yapacak bir şey yok. beş kere beş yirmi beş dokuz otuz dört oldu burası. Eksi. Hatta eksi dursun bakalım. iki çarpı beş çarpı üç çarpı eksi bir bölü iki dedim. Şu bir ikiler götürdü. beş kere üç on beş. Oradan x kare eşittir kırk dokuz oldu. X eşittir yedi olarak bulundu arkadaşlar. Devam ettik sondaki soruya. Galiba bitti. Evet, tavşanlar varmış. Tavşan kaç? Tazı tut diyorlar. Amerikan tavşanları saatte yetmiş iki kilometre hızla, çita ise saatte yüz yirmi kilometre hızla koşabilmektedir. Aslında çita yüz yirmi kilometre hızla koşamıyor. yüz yirmi kilometre hızla çıkabiliyor arkadaşlar. O, o hızla uzun süre koşmaya, yani koşsa zaten yani e, herhalde bilmiyorum yani artık kalbi mi durur yoksa açlıktan mı ölür, enerjisizlikten mi ölür bilmiyoruz ama yani yüz yirmiye kadar çıkabildiği söyleniyor. Neyse. Bu iki hayvan aynı A B doğrultusunda hareket ederken B noktasında aynı anda altmış derece açı yapacak şekilde farklı doğrultularda hareket etmişlerdir. Ondan sonra buna göre verilen hızlarda hareket eden bu iki hayvanın B noktasına geçtiğinde on dakika sonra aralarındaki uzaklık kaç kilometre olur? Şimdi dur. He, on dakika sonra. Şimdi dakika dikkat edin. Burada da saat var ha. Ondan sonra o zaman altmış dakikada yetmiş iki kilometre gidiyorsa, kilometre gidiyorsa o zaman on dakikada kaç kilometre gider? Hop onu bulalım bir. Buradan x eşittir ne olur? Ee, altıda biri on iki kilometre. Tavşan on iki kilometre gidiyor tavşan. E, çitaya bakalım. Yine altmış dakikada yüz yirmi kilometre gidiyorsa on dakikada kaç kilometre gider diye sorduk. Bu da efendime söyleyeyim. Ee, altıda biri yani x eşittir yirmi kilometrede de çita gidiyor. Çita da yirmi kilometre gidiyor. Elimizde bir tane üçgen var. İkisinin arasındaki uzaklık soruyor. Çita hazır tavşanı kaçırdın çita be. Neyse. Hemen e, burada aslında kosinüs teoremiyle yapmamızı istiyor ama hadi yapalım madem. Arkadaşı kıracak halimiz yok yani şimdi. Kosinüs teoreminde x'in karesi eşittir on ikinin karesi artı yirminin karesi eksi iki çarpı on iki çarpı yirmi çarpı bir bölü iki diye yazdım. Kosinüs altmış bir bölü iki peşin peşin. E, dört yüz beş yüz kırk dört. beş yüz kırk dört eksi on iki kere yirmi ne olur? iki yüz kırk olur. Ondan sonra beş yüz kırk dört'ün iki yüz kırk çıktı. üç yüz dört kaldı. Ondan sonra üç yüz dört X kare. Şimdi üç yüz dört kaç eşit işte. Şimdi zor tarafı o. üç yüz dördü yukarıdan aşağı bir dörde bölüyorsun önce. dörde böldüm miydi yetmiş altı oldu. Bir daha dörde bölüyorsun on dokuz oldu. O kadar. dört kök on dokuzmuş. Evet arkadaşlar. Çitayı da bulduk. Şimdi böyle sorularla karşılaştığımız zaman ya biz özel üçgenleri öğrendik. Tamam mı? Trigonometri bilmesek de hocam özel üçgenlerle bunu yapabilir miyiz? altmışta yirmi var elimizde. Şöyle diyelim bakın bir tane üçgen burası. Şurası altmış, orası yirmi. Tamam mı? Bak burası altmış. Burası on iki, burasına yirmi dedim. Hemen şuradan aşağı bir tane dik indirdim. Şöyle hops buraya dik indirdim. otuz altmış doksan üçgeni yaptım. Buranın karşısında altı kaldı. Buraya altı kök üçü kaldı. Tamam mı? Burası da on dört oldu. Ben de bunu soruyor. Bunu da Pisagor bağıntısını isterseniz bulursunuz. Yani illa trigonometrik bağıntılara bağlı kalmak zorunda değiliz arkadaşlar. Biraz dengeli düzgün işlemlerimizi yaparsak her bir sorunun üstesinden rahatlıkla gelebiliriz. Yani e, geometride tek bir çözüm yöntemine bağlı kalmak zorunda değiliz. Yani bizim gidebileceğimiz yol çok. Yeter ki hata yapmayalım, işlem hatası yapmayalım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Trigonometri konusunda kitabımızdaki kısmında bu şekilde özetlemiş olduk arkadaşlar. Diğer videolarımızda yine takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi de unutmayınız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum, başarılar diliyorum gençler.